Biraz daha transfere yönelik detayları paylaşacağız. T T sağlık kontrolünden geçiyor bilgisini Sportsel geçti. Onların referansıyla bu bilgiyi paylaşmış olalım. T T transferi de her an kapa bildirilebilir. Sergio Ramos'la alakalı gelişmeler var. Ramos'la ilgili gelişme ise Ramos'un Avrupa'da kalmak istediği ve bu anlamda da Galatasaray'la ilgili de temasların sürdüğüyle ilgili detaylar geliyor ve her an Ramos'la ilgili süreci Galatasaray ateşleyebilir. Bu ateş nereden yanacak? Tabii ki de biraz da e, Nelsson'un gidişiyle birlikte sanırım bu süreç daha da hızlanacak gibi gözüküyor Murat. Konuyla alakalı detaylar var. Murat, sözü sana bırakayım.
Şimdi Sergio Ramos'la alakalı biliyorsun ki bundan e, takribi bir hafta önce falan bir yayınımız olmuştu ve aslında ilk görüşmenin gerçekleştiğini biz yayınımızda duyurmuştuk. E, bu görüşmenin aslında yani o dönemki görüşme çok detaylı bir görüşme değildi. Sadece Galatasaray'ın bir ilgisi vardı ve Ramos da bu ilgiye e, olumlu yanıt verdi. Yani Avrupa'da da kalmak istediği için olumlu yanıt vermişti. Şimdi biraz daha e, durumlar, işler e, somut bir hale geliyor diyebiliriz. E, hatta Galatasaray'ın teklif detayları bile e, hani biraz iddia edilen e, bazı e, seviyelerde teklif var. Onu da şöyle söyleyelim. bir artı bir yıllık bir sözleşme önerileceği söyleniyor. Takribi e, beş milyon euro civarında da bir yıllık e, maaş konusu e, şu anda masada olduğu iddia ediliyor. Yani Ramos konusu dünden bugüne daha da ciddileşen bir konu. Muhtemelen Nelsson'un ayrılığından sonra da Ramos konusu için e, artık çok daha ileri seviyede şeyler söyleyebiliriz diye düşünüyorum ben.
Evet, Futbol Plus YouTube kanalında canlı yayındayız. Aynı zamanda TikTok, Twitch, Twitter, Facebook derken birçok platformdan yayını takip etme şansınız da var. Sergio Ramos gündemi Galatasaray'da her geçen gün daha da fazla ısınıyor. <laughs> Ve Galatasaray'da transferde stopere takviye yapmak istiyor. Çünkü Nelsson yönetime artık gidebilirim, gitmek istiyorum mesajını verdi. Bu mesajdan dolayı da Galatasaray stoper için biraz harekete geçti. Çünkü Abdülkerim ile birlikte Nelsson'u birlikte planlayan Galatasaray yönetimi ön tarafta da Paredes'i bitirme konusunda adımlarını atarken arkada da Sergio Ramos gündemi artık daha da hızlanacak gibi gözüküyor. T T ne zaman açıklanır demiş Alper Bey. T T konusu şu şekilde ifade edelim. T T sağlık kontrolünden az önce belirttiğim gibi geçtiği bilgisi var. Muhtemeldir ki gün içerisinde görüşmelere başlandı açıklaması gelecek. Sonrasında da konuyla alakalı kap bildirimi gelir imzadan sonra, bu detayı da aktarmış olalım. İstersen Ramos'la ilgili hazırladığın görsellere geçelim Murat. Onları da izleyenlerimiz için değerlendirelim. Ardından konuyu biraz daha detaylandırmış oluruz. Ee, ilk olarak tabii Sergio Ramos'un kupaları dediğimiz zaman ekrana gelen görsel Biraz e, kalabalık oluyor ve sizler de görüyorsunuz çok kapsamlı bir e, kupa haritası aslında Ramos'un var ve Ramos'un biraz da oynadığı takımla da alakalı tabii ama ek olarak da kariyeri, performansı, gösterdiği e, bence yaşında hiç alakalı olmayan fiziksel durumu çok önemli. Geride kalan sezonda kırk maçın üstünde maça çıkmış olması da Sergio Ramos'un ben yaşıma göre çok daha diri diye tabir edebilirim bir oyuncu olduğumu söyledi. kırk beş maçı var geçtiğimiz yıl. Attığı skorun çok önemi yok. Tabii ki oynadığı mevkiyle alakalı ama çok kritik bir oyuncu olduğunu zaten. Yani burada kimselere Sergio Ramos'u anlatmamıza da çok gerek yok diye düşünüyorum Murat.
Evet, yani özellikle abi, e, önceki yaptığımız yayında da oyuncunun yaşından dolayı tepki gösteren, e, bazı Galatasaray taraftarları vardı. Aslında, e, şu an ekranda olan görsel yani oyuncunun yaşının çok da önemli olmadığının bir göstergesi ki aslında işte oyuncu kırk beş maçta sahaya çıktı ki aldığı süre zaten ortada ve ayrıca, e, sahaya çıktığı sekiz Şampiyonlar Ligi maçının da tamamında doksan dakika sahada kalan bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani, e, bu maçlarda da işte Bayern Münih gibi, Juventus gibi, Benfica gibi rakiplerle karşılaştı. Hani seviye olarak şu anda o seviyenin altına inmiş bir oyuncu. Tabii ki de değil. Yani Galatasaray'a gelmesi takdirde de, e, Süper Lig'de ciddi anlamda fark yaratacaktır. Şampiyonlar Ligi'nde de yine tecrübesiyle etkili olacaktır. E, Gökhan Bey, tarihin en iyisi mi sizce Ramos demiş. Yani tarihin en iyisi olmasa bile belki de o en iyi üç veya beş stoperden bir tanesi diyebilirim ben.
Yani aktif devam edenler içerisinde tabii ki yani ben de üç beş derim. Daha önceki Pepe kariyeri. Türkiye'ye gelmiş stoperlerden bahsedeceksek Pepe'yi de azımsamamak lazım. Pepe'nin de mükemmel bir kariyerle birlikte Pepe geldi Beşiktaş'a. E, Ramos da Pepe'den az kalır bir yanı yok. O da gerçekten de böyle ilk üçe, ilk dörde oynayacak bir isim. E, kariyer açısından baktığımız zaman ve bugün bu ligimize Pepe, e, Ramos gibi bir ismin gelmesi zaten kapalı gişe oynayan Galatasaray'ın biletlerini daha da bulunmaz kılabilir. Benim gözümde Icardi ileride nasıl bir deneyimse tabii ki de Sergio Ramos da Galatasaray stoperinde olması durumunda e, aynı reaksiyonu verecektir diye düşünüyorum sevgili Murat. Şimdi e, tabii başka görsellerimiz var. A Spor ekranlarından bazı görüntülerimiz olacak. Bunları da ekrana getireceğiz. Rashica'yı soran bir izleyenimiz vardı. Ona da cevap verelim. Rashica ile ilgili gündem biraz da Zaniolo ile alakalı. Zenit'in Zaniolo'ya teklifinin olduğunu dün yayınımızda bahsetmiştik. Dünkü canlı yayınımızda bundan bahsetmiştik ve dünkü yayında bahsettiğimiz detayda e, Ramos pardon e, Zaniolo'ya Rusya'dan sekiz milyon euroluk bir maaş teklifi oldu. Aynı zamanda otuz beş milyon euroluk da bir teklifin kulübe Galatasaray'a geldiğiyle ilgili bilgi var. Yani Zaniolo her an gidebilir ve Galatasaray kulübü o bölgede ek olarak Tete ile beraber Rashica'yı da düşünüyor. Onu da söyleyebiliriz şu anda.
Ee, şimdi bu konuyla alakalı da, e, biraz sonra zaten ekrana bir, e, videoda getireceğiz. E, Levent Tüzemen'in çok değerli yorumları ve bilgileri vardı bu konuda. Yorumlara şöyle, e, tekrardan dönmek istiyorum. Adem Bey, Paredes'te gelişme var mı demiş. Paredes konusunda da, e, bazı gelişmeler var ve Galatasaray artık, e, biraz daha mutlu sona yakın diyebilirim. Yani Paredes'te bir dönem sanki iptal olmuş gibi gözükse de biz her zaman yayınlarımızda Paredes ihtimalinin hep bir köşede durduğunu söylemiştik. Tekrardan o ihtimal, e, öne çıktı diyebilirim. Diğer alternatiflere, diğer isimlere göre, e, Paredes'te Galatasaray'ın, e, yani bu bir bilgi değil, yorum. Bence Galatasaray'ın yeni orta saha oyuncusu Paredes olacak gibi duruyor.
Yani biz de Paredes konusunu çok konuşmuştuk ve Paredes'in sürecini bu kadar yavaşlatan konu biliyorsun Paredes'in İngiltere, İtalya, İspanya, Fransa ve Almanya'dan birlikte kalma gibi bir niyeti olduğu için uzun süre Galatasaray'ı bekletti. Hatta bu oyalama seviyesine gelince Galatasaray yönetimi de Paredes'e ultimatomu gönderip Fred'le, Sabitzer'le ve buna benzer bazı oyuncularla temasa geçti ve bu da kamuoyunda yer aldı. Ve bu kamuoyunda yer alan bilgiler sonrasında aslında Paredes de istediği teklifi alamayınca artık Galatasaray'ın e, yavaş yavaş listesinde daha ön sıralara çıkan, hatta daha doğrusu ilk sıradaydı zaten. Sonra gerilemişti biraz Paredes'in yaklaşımları yüzünden. Şu anda Paredes konusu Galatasaray'da yani biraz yüzde yetmiş gibi gözüküyor Murat. Bilmiyorum sen ne düşünürsün?
Evet, yani Paredes, e, şu anda diğer o hep konuştuğumuz farklı isimler de vardı. Onlara göre çok daha önde ve bence bu transfer artık bitme noktasında. Çünkü Paredes de bir yandan, hani biz hep Galatasaray tarafından bakıyoruz. Paredes tarafından da bakarsak o da bence artık, e, bazı şeylerin, e, hani farklı noktalarında görmüş oldu. Avrupa'da Galatasaray kadar istekli bir takım olmadığını, hatta Şampiyonlar Ligi'nde de oynayan başka bir takımın Paredes'i çok da istekli bir şekilde istemediğini gördü. E, Suudi Arabistan'dan gelen tekliflerle çok ilgilenmedi oyuncu. O da yine Avrupa'da kalmak istiyor. E, Levent Tüzemen'in yorumuna da geçebilirdik. Yunus Bakırcı'nın şöyle hemen sorusunu okuyayım. Torreira'nın olayı ne, ger- ne gerçekten hasta mı yoksa Napoli'nin teklifine kafası mı karıştı diyor.
Yani bu konuda şunu söyleyeyim Murat. Torreira'nın kafasını ben karışık olduğunu düşünmüyorum. Karışık olan adam Slovenya'ya da gitmez. Yani öyle bulantılar vesaireler gerçekten olabilir bu arada. Çünkü mide bulantısı özellikle spor yapan insanlarda bazen dozu kaçırdığınızda eminim bizi izleyen birçok kişinin de başına gelmiştir. Bulantı yapar. Yani bu bulantının sebebinin biyolojik nedenleri var ama buradan açıklamaya da çok gerek yok. Torreira da muhtemelen benzer bir durum yaşadı. Biraz overdose dediğimiz yüksek fazla yüklenmeden kaynaklı bir bulantı olabilir. E, ve Okan Hoca da çok şeffaf bir şekilde açıkladı zaten durumunun ne olduğunu ve riske etmek istemedi. Zorlamak da istemedi Torreira'yı ki zaten e, rakibin de pozisyonuna baktığımız zaman çok rahat bir galibiyet alındı ve pişman da olmadı aslında Okan Hoca'ya bakarsak eğer. İstersen Levent.